Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Bu videoda size Binance borsasından Türk lirası banka hesabınıza nasıl komisyonsuz para çekilir ondan bahsedeceğim. YouTube'da birçok video görmüşsünüzdür ve bunlardan tabii ki yüzde bir oranında mutlaka bir kesinti oluyor. Gerek Papara'ya çekerken gerek transfer ederken bir kesinti tutar oluyor. Binance'dan Binance Türkiye hesabına aktarırken bir dolar gibi bir kesinti yapıyor ama ben bu videoda size o bir doları da cebinizde bırakacak çok güzel bir fikir vereceğim. Öncelikle Binance nokta com'a giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkçe bir arayüz bizi karşıladı. Binance'a giriş yapacağız. Evet, S M S doğrulama kodumuz var. Güvenlik açısından önemli. Onu da gönderdik ve onun da girişini yapalım. Evet arkadaşlarım, Binance'a giriş yaptık. Şimdi burada görüldüğü üzere cüzdan özeti, spot cüzdanı ee, ve benzeri bölümler var. Biz cüzdan özetine tıklıyoruz. Burada cüzdanımızın genel durumunu görüyoruz. İşte kazdığımız B T C miktarı. Alt kısma geldiğimiz zaman ise burada gördüğünüz üzere Binance T R var. Ee, yani bunu şimdi şöyle Türkçe'ye çevireyim diyeceğim ama zaten e, Türkçe şu anda. Burada dedi Türk lirası ile para alıp para çekebilirsiniz banka hesabınıza diyor. Ya da yatırabilirsiniz diyor. Ya da burada Binance T R e, bölümü var. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar burada spot cüzdanı, yani spot cüzdanımızdaki parayı Binance T R hesabına aktaracağız. Burada tabii ki normalde kullanıcılar ne yapıyor? Ee, burada geliyor cüzdana, spot cüzdanı diyor değil mi arkadaşlar? Buradan spot cüzdanına geliyor. Normal aktarım şeklini göstereceğim size. Hani herkesin yaptığı. Burada U S D T'yi buluyor arkadaşlar. Buradan çekmeye basıyor. T R Binance'dan ise, yani şuradaki T R Binance'dan ise e, bu coin'in yani U S D T'nin yatırma e, linkini alıp buraya koyuyor ve buradan Tron e, yirmi yani T R C yirmi adresini seçiyor iki taraftan da ve miktar olarak da yaklaşık bir dolar, yani şu anki e, durumda bir dolar, önceden ücretsizmiş ama şu an bir dolar burada bir kesinti yapıyor senden. Tabi buradan sen itibari para bölümünden kendin çekmek istersen bu sefer de e, çekim bilgileri, yani Papara'da yüzde bir komisyon kestiği söyleniyor. yüzde bir örnek vereyim, üç yüz dolar kazandıysan üç dolar bir Papara'ya komisyon veriyorsun. Papara'da bunu tekrar banka hesabına attığın zaman da bir tutar kesiyor. Yani bayağı bir e, gitmiş oluyor. Biz burada arkadaşlar yapacağımız işlemi söylüyorum tekrar. Bakın cüzdandan cüzdan özetine geliyoruz. Bu kısımda sol tarafta Binance T R ya da en alt kısımda Binance T R bölümü var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Burada karşımıza geldi. Spot cüzdanı Binance T R hesabı diyor. Biz buradan U S D T'yi buluyoruz arkadaşlarım. Yani yedi yüz elli bin e, transfer limiti var. Biz bunu yüzde yüz dediğim zaman bunu kabul etmiyor. Çünkü burada ne var? dört tane sıfır var iki karakterden sonra. Biz buraya üç yüz elli dokuz e, sonra dört tane karakteri yazabiliriz şu şekilde. Ve bunu onayla dediğim zaman Hem telefon hem e-posta onaylaması geliyor. Buraya kodu gönder diyorum. Ve kod geldikten sonra girişlerini yapıp gönderme işlemini basacağız. Bakıyorum telefonuma. Telefonuma kod geldi. Evet, mail olarak da kodumuz geldi. Ve gönder tuşuna basıyorum arkadaşlar. Şimdi T R Binance hesabımıza işlem yapıldı. Buradaki önemli olan nokta şu. E, Binance C C'ye bu arkadaşlar. Geçmişe geri dön diyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Senin Binance T R'den de hesap açmış olman gerekiyor. Zaten bu Binance T R'ye tıkladığın zaman seni yönlendiriyor buraya. Yani şu siteye yönlendiriyor. Buradan hesap açmanı istiyor zaten. Aynı, yani burada Binance nokta com hesabıyla oturum aç dediğin zaman aynı şekilde Binance T R'ye de kayıt olmuş oluyorsun. Benim yaşadığım ufak bir problem var. Ee, buradaki durumda e, S M S gelmiyordu, mail gelmiyordu. Gittim mail adresimi değiştirdim. O zaman sorun çözüldü. S M S de sonradan düzeldi. Büyük ihtimal ya yoğunluktan dolayı böyle bir problem vardı ya da bana denk geldi. Şimdi işlem geçmişimde burada görüldüğü üzere şurayı e, alt kısımda Binance T R seçersem ve ara dersem, bugün zaten bir ufak bir transfer yaptım. on dolarlık denedim. Kesinti yapıyorum, ona baktım ve yapmadı gerçekten de. Şimdi mesela üç yüz elli dokuz nokta yetmiş dokuz kırk iki. Şimdi biraz sonra Binance T R hesabımıza giriş yapacağız. Binance nokta com hesabıyla oturum aç diyorum. Ve oturumu açalım arkadaşlar. Daha sonra bakalım para geldi mi gelmedi mi ona göre görelim. Evet arkadaşlar, giriş yaptıktan sonra zaten doğrulama yaptıysanız burada seviye bir ve seviye iki açık olması lazım bu şekilde tikli. Ardından cüzdan bölümünde bakiyeler kısmına geldiğimiz zaman şu anda e, baki olarak e, görüldüğü üzere Türk lirasında bir param yok. Çünkü hepsini çekmişim. Ama bakın U S D T üç yüz elli dokuz nokta yetmiş dokuz kırk iki. Biz ne yaptık? Bunu biraz önce çektik. Peki bunu buradan çekseydik ne olacaktı? Buradan bir dolar kesecekti bizden. bir dolar buraya gidecekti. U S D T çektikten sonra bakın burada yaklaşık yedi lira, yani bir dolar kesinti yapacaktı buradan çekseydik. Ama biz ne yaptık? Direkt Binance nokta com'daki bakiyemizi T R hesabımıza transfer ettik. Buradan da nasıl işlem yapacağız arkadaşlar? Şimdi örnek vereyim. Buradayım ben. Burada hesabım var U S D T'de. Bunu alım satım bölümüne giriyorum. Girdikten sonra buradan önce bunun şuradan basıyoruz ve satımını gerçekleştireceğiz. Şu anki piyasada bu şekilde, bakın burada sat bölümü var. yüzde yüz dediğim zaman şu anki en düşük ne? altı yüz seksen beş. Ben de seksen dört. Şu anda sat dediğim anda bu işlemde bunu yapacak, satacak. Ben bunu ulan yükseliyor. Gözün insan da buraya takılıyor, gidiyor geliyor. Ben sat diyorum abi. Satsın bunu.
Başarılı diyor. Bakın burada emirler var. Bakın hemen gerçekleşti burada. Satım işlemi gerçekleşti. Paramı Türk lirasına çevirdim. Daha sonra parayı çekmek istiyorsam cüzdan hesabı çekme bölümüne geldim. Burada daha önce ben I B A N adresimi kaydetmiştim. Buradan onu seçiyorum. Miktarını hepsini seçiyorum. Ve onayla dedikten sonra hesabıma para aktarılmış olacak. Eğer bu banka transferi olduğu için banka belki gün içerisinde ya da sonraki güne kayabilir. Saate göre değişiyor çünkü. Onayla diyorum arkadaşlar. Buradan bankanın saati diyor. dokuz ile on yedi arasında işlem alınacaktır diyor. Tamam, sorun yok. Al diyorum ve görüldüğü üzere bana iki tane doğrulama kodu geliyor. Yine telefon ve S M S. Bu güvenlik olayları çok iyi arkadaşlar. Bu şekilde olması çok mantıklı. Yani sizin çifte doğrulama olduğu zaman hesabınıza biri girse bile paranızı çekemez. Bu gayet güzel olmuş. Bazen dediğim gibi mail gelmiyor ya da geç geliyor. O yüzden biraz sabır gerekiyor burada. Maili gerçekten geç atıyorlar. Bunların sunucularında yoğunluktan dolayı sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazen sabah mesela attım o kadar S M S gelmedi gelmedi. Akşam oldu hepsi toplu geldi mesela. S M S'ler gelmeyen S M S'ler. Mailde de dediğim gibi bazen sorun olabiliyor. Şimdi tekrar mailden kod isteyeceğim. E, mailden kod gelmezse zaten bir mantığı yok yani. Hani çekemiyorsunuz. <laughs> Bir tekrar kod istiyorum. Ya bir de böyle bir sıkıntı var. Kendi alan adınıza mailiniz varsa böyle bir sıkıntı oluyor. Ama mesela Gmail varsa Gmail hemen geliyor. Evet, şu anda geldi. Mesela hemen girelim kodumuzu. Evet, kodu girdikten sonra onayla diyorum. Ve para işlemi yani çekme adresimize gönderildi. Çekme bölümüne git diyorum. Görüldüğü üzere banka transferi burada gerçekleşmiş. Burada da yine aynı şekilde gerçekleşmeyi bekliyor. Evet arkadaşlar, bir Binance videosunun daha sonuna geldik. Binance'da Papara ve benzeri sistemlere komisyon ödemeden bu şekilde paranızı banka hesabınıza çekebilirsiniz. Ya abi diyebilirsin, zaten sen parayı çevirirken bir komisyon ödüyorsun diyebilirsin ama zaten sen de çekerken zaten ekstra bir komisyon ödüyorsun. Ya burada en azından daha az bir hani alım satımda belki bir ufak bir komisyon vardır ama o da zaten anlık olduğu için çok fark etmiyor. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsan like butonuna basmayı unutma dostum. Aynı zamanda şu anda R X beş yüz seksen dört gigabayt kart ile yirmi dört M H S hız alıyorum. Ve bunun da videosunu istiyorsan tabii ki videoyu beğenmeyi ve yorum olarak istediğin videoları yazmayı unutma. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Çok hızlı geldi lan bu. Bu kadar beklemiyordum ha. Şipşak hemen geldi. Sabah beni ne uğraştırdı o kadar.